Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyerek yine bir videoyla devam ediyoruz. Şimdi önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili Başaklar ve yükselen burcu Başak olan arkadaşlarımıza özel kapattım. Nisan ayına özel aşk ilişki falı olsun istedim. Çok sevdiğiniz bir içerik, onunla devam ediyoruz. Dilerim ki gönlünüzden geçenler çıkar bu fincanda sevgili Başaklar. Bir ilişkiniz varsa, evliyseniz ya da bir flört e, durumunuz varsa bu falı dinleyebilirsiniz sevgili Başak Burçları. Ayrıca hemen fincanımın arkasında işaret kartlarım var. Fal yorumumdan sonra sizler için bu süreçte sizlere rehberlik edebilsin diye bir tane de işaret kartı çekeceğiz ve çıkan kartı da tabii ki okuyup değerlendireceğiz. Şimdi herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa ben de hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek fincanınızı açtım bakalım. Şöyle anlayan arkadaşlar hemen bir göz atsınlar isterim. Bir fikir sahibi olsunlar isterim. Sonrasında ben kendi gördüklerimle ve tabii ki kendi hissettiklerimle devam edeceğim. Bu arada sizler bana kişisel olarak ulaşmak isterseniz, kişisel olarak kendi ilişkinize baktırmak isterseniz Instagram adresimin ve WhatsApp hattımın videonun açıklama kısmında ekli olduğunu da hatırlatmak isterim. Oradan bana ulaşarak kişisel falınıza da baktırabilirsiniz. Şimdi gelelim fincana. Biraz karışık, biraz sıkıntılı gibi görünüyor. Şimdi e, bu durum tabii sizi korkutmasın. Önce şunu söyleyeyim. Evet, bir karışıklık, bir sıkıntı var ama e, bu sıkıntınıza da doğacak olan bir ay var. Yani e, hali hazırda, yakın geçmişte e, evet partnerle ya da eşle, sevgiliyle bir uyumsuzluk, bir e, tatsızlık, bir e, problem yaşamışsınız ve bunu da ciddi manada kafanıza da takmışsınız. Ama gelin görün ki e, bu kafanıza taktığınız, bu içinize sıkıntı yaptığınız, bu size dert olan durum her neyse bununla alakalı bazı iyileşmeler yaşayacaksınız Allah'ın izniyle ve o sıkıntıya bir ay doğacak. Ee, evet, kafanızda bazı karışık durumlar var. Partnerle alakalı belki e, çözmeye çalıştığınız durumlar var. E, zaman zaman sevilmediğinizi, zaman zaman e, önemsenmediğinizi hissediyor olabilirsiniz. Lakin böyle bir durumun olmadığını da size söylemek isterim. Neden bunu söylüyorum? Çünkü arada hoş ve e, güzel bir gönül bağı var gibi görünüyor. Yani bunu hissedemiyorsanız da, bunu göremiyorsanız da aslında böyle olduğu için değil de partnerin yapısından kaynaklı e, bir durum olabileceğini söyleyebilirim. Yoksa aradaki bağ gerçekten sağlam, güçlü ve güzel olarak görünüyor sevgili Başaklar. Lakin şöyle bir durum da var. Bakın, partnerin hayatında Artık evliyseniz eşinizin ya da dediğim gibi sevgilinizin, flörtünüzün hayatında sizin bilmediğiniz bir e, terslik de var. Yani iş hayatıyla alakalı olabilir, ailesiyle alakalı olabilir, bir arkadaşıyla alakalı olabilir. Bir yolunda gitmeyen bir şeyler var. Bunu da size e, bilerek belki de söylemiyor. Belki de hani üzülmeyin ya da e, belki de sizin ilgilenmeyeceğinizi düşünüyor. Belki de bunu paylaşırsa sizi gereksiz yoracağını düşünüyor. Karakter olarak anladığım kadarıyla biraz ketum biri olabilir. Yani daha böyle e, içinde yaşamayı seven, daha böyle hani mutluluğunu da problemini de dile, dile dökmeyi çok sevmeyen biri olabilir karşınızda. E, o yüzden belki de bu durumdan bilerek bahsetmiyor dediğim gibi ama hayatında bir terslik var ve bu terslik ister istemez e, dolaylı olarak sizin ilişkinizi de etkili olabilir. Yani e, bir ilgi problemi yaşıyorsanız, e, bir alaka problemi yaşıyorsanız dediğim gibi bu e, sizi sevmediğinden ya da sizinle ilgilenmediğinden aslında değil, kendi hayatında o ters giden problemi çözemediğinden ve e, karakter olarak da sevgisini, ilgisini çok dile dökemediğinden kaynaklı. E, şimdilik sizinle bu durumu paylaşmak istemiyor. Belki de e, daha sonrasında paylaşacaktır ve hak vereceksinizdir e, partnerinize sevgili Başaklar. Bir uğur böceği var burada. Bu çok güzel. Bu e, ilişkide güzel e, gelişmeler olacağını bize söylüyor. E, birbirinize iyi gelen bir çift olduğunuzu aslında söylüyor. Hatta ve hatta e, ilişkiniz level bile atlayabilir bu önümüzdeki süreçte. Yani bir flörtse sevgililiğe, sevgililikse belki evliliğe, evlilikse belki bir çocuğa vesaire böyle böyle level atlaya atlaya e, iyi anlamda, güzellik anlamında e, iyi bir sürece gireceksiniz gibi duruyor diyerek hemen şöyle tabağa geçiyorum. Şimdi tabak akarken, şekillerin meydana çıkmasını beklerken her zaman olduğu gibi ben bunun genel bir fal olduğunu ve genel fallarda elbette ki yüzde yüz nokta atışı yapmamızın mümkün olamayacağını bir kez daha sizlere hatırlatmak isterim. Bu noktada hep ne diyoruz? Bilenler mutlaka yükselen burçlarını da takip etsinler. Hatta bilenler mümkünse ay burçlarını bile dinlesinler ki kendileri için daha iyi bir öngörü oluşturabilsinler efendim. Özellikle yükselen burcunuzu dinlemeniz çok önemli sevgili Başaklar. Şimdi artık tabak aktı, bütün şekiller meydana çıktı.
Eminim siz de görmüşsünüzdür. Ben hemen kendi gördüklerimle devam edeceğim. Şimdi e, evli olanlar ya da partneriyle aynı hanede yaşayanlar için bir uyarı vermek istiyorum. Hane dışında olan iki kişi var. E, bunlar böyle bir araya geldiklerinde, hatta birbiriyle, yani bunlar bağımlı şey bağımlı diyorum, birbiriyle bağlantısı olan insanlar. Bir evli bir çift olabilir, kardeş olabilir, çok yakın arkadaş olabilir. E, sizle de bağlantısı olan insanlar. E, bunlar bu iki kişinin e, niyeti, bakışı ilişkinizle alakalı çok iyi değil. Yani siz bugün ayrılıyoruz deseniz, bakın özellikle evli ve birlikte <clears throat> yaşayanlar için konuştuğumu tekrar etmek istiyorum. Siz bugün ayrılıyoruz, biz ayrılmaya karar verdik deseniz belki de bu iki insan hani zil takıp oynayacaklar o derece. Ee, sizle de bağlantılı, yani artık hayatınızın neresinde bu insanlar bilmiyorum veya e, hayatınızda olup da sizinle ilgili niye böyle düşünüyorlar onu da bilemiyorum ama niyetleri çok e, kötü. Yani siz ayrılın isteyen iki kişiden bahsediyorum. Artık eşinizin ailesinden birileri olabilir, sizin ailenizden birileri olabilir. Ee, onu da kişisel olmadığı için çok detaya da girmek istemiyorum açıkçası sevgili Başaklar. Bunun yanı sıra bir şaşırdım, böyle bir kal geldi bana da farkındaysanız. Nasıl, ne diyeceğimi de bilemedim. Gördüğüm şey çünkü hiç hoşuma gitmedi. Çok çirkin. Allah böyle insanları da uzak etsin hepimizden diyorum. Ee, bunun yanı sıra herkes için, yani evli olanlar için de flört halinde olanlar için de e, şunu söylemek isterim ki evet, kafanız karışık, ara ara böyle gelgitler yaşıyorsunuz. Lakin bir kopuş, bir bitiş, e, ilişkide bir son görmüyorum. Aksine dediğim gibi daha da belki de güçlenecek ilişkiniz, daha da güzelleşecek, e, iyi anlamda level bile atlamanız söz konusu olabilir. Ama negatif enerjilere de lütfen lütfen dikkat edin diyorum ve daha fazla uzatmak istemiyorum. Kahve yorumumu burada sonlandırıyorum. Zaten beni yakından takip edenler bilirler. Ben böyle genel fallarımda çok detaya da girmem. Çok net gördüğüm şeyleri e, en sade dille sizlere aktarmayı severim ki daha fazla insanın hayatına dokunabileyim. Daha fazla insan bu fallardan faydalanabilsin. Evet, şimdi sevgili Başaklar, aldım elime işaret kartlarımı. Bu süreçte sizlere rehberlik edebilmesini dileyerek ben şöyle sizler adına karıştırıyorum. Ama lütfen siz de kartlarıma konsantre olun. Sizin de o güzel enerjiniz kartlarıma geçsin ve bakalım nasıl bir işaret gelecek sizlere. En doğru rehberliği almaya niyet ettim ben her zaman olduğu gibi. Ve sizler adına Kartımı çektim. Şimdi kartı birazdan açacağım ama açmadan önce kendim için bir ricada bulunmak istiyorum efendim sizlerden. Belki şu anda benimle ilk defa karşılaştınız, sesimi ilk defa duyuyorsunuz. Kanalıma abone olarak bana destek olursanız beni çok mutlu edersiniz. Öncesinde bunu söylemek isterim. Daha sonrasında videomu beğendiyseniz, hayatınızdan bazı parçalar bulduysanız lütfen realde de beğenerek beni e, destekleyin ki böyle videoların devamı gelebilsin sevgili Başaklar diyorum ve mesajınızı, işaretinizi de açtım. Memnuniyet kartı geldi. Hedeflerine ulaştın, çabaların meyvesini verdi. Mutlu olduğunda mutlu et, muhtaçlara yardım et ve Yaradan'a teşekkür et diyor. Güzel bir işarettir ama en önemli ayrıntı burada muhtaçlara yardım et kısmı. Belki ilişkiniz adına bu süreçte e, ihtiyaç sahiplerine ufak tefek de olsa böyle sadakalar verirseniz e, bu sizin hedeflerinize ulaşmanızı, e, bu çabalarınızın meyvesini daha çabuk toplamanıza e, yardımcı olacak bir hareket olur. O yüzden sizleri sadaka vermeye davet ediyor burada e, kartımız. Eminim ki sizler de kendi hayatınıza göre şu anda almanız gereken işareti almışsınızdır. Beni dinlediğiniz için, zamanınızı bana ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum efendim. Ee, bir sürçülisan ettiysem ki eminim ki etmişimdir. Her birinizin affına sığınıyorum ve sağlıklı saatle bir sonraki videomda yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşça kalın.